Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gene Grand Truck Simulator oynuyoruz arkadaşlar ama bu sefer ikincisi değil, biri oynuyoruz. Yani ilk Grand Truck Simulator'ı oynayacağız. Ben şunu merak ettim. Önceden de bir oynamışlığım var bu oyunu, fakat Grand Truck Simulator'ı 2'yi oynadıktan sonra buradaki benzerliklerini falan görmek istedim. Bu vesileyle de bir Grand Truck Simulator 1'i de oynamak isterim arkadaşlar. Şimdi beraber bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda Scania 40 ayak. Bu bizim oyunda da olsa çok güzel olur aslında. Grand Truck Simulator 2'de de olsa çok iyi olur. Bunun ayna sistemleri baya değişik. Görüyorsunuz aynalar yandan açılıyor. Marşı güzel alıyor ama. Şöyle sağ aynası olsa yeter. Evet, çıkalım. Fiziği güzel oyunun aslında. Benim biraz hoşuma gitti fiziği. Bakın mesela kamyonun kafası böyle geri ileri oynuyor. Gerçekteki gibi. Bir de şu arkadaki yazı yazılan yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yerde sürtünüyor, böyle ileri geri oynuyor. Buraları beğendim ben. Ha, çekmemi isterseniz bunu da çekerim arkadaşlar. Seri olarak devam ederiz buna da. Ama ben bugün bunu o niyetle değil de bir deneme videosu istedim. Yani aradaki farkı falan görmek istedim. Kendim de görmek istedim. Bu vesileyle siz de görün isterim arkadaşlar. Görüyorsunuz mesela motor freni falan var. Değişik ya. Tabi Grand Truck Simulator 2 açık ara farkla daha iyi ama bunu da bir görmek isterim yani. Bunun direksiyon sistemi de değişik. Şu aşağı kadar oynuyor galiba. Ondan sonra oynatınca yukarı kayıyor yine. Oo. Tırı modifiye etmeye çalıştım da para yoktu arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl savuruyor. <laughs> Ya bu da güzel yani.
Of of, şey görüyorsunuz değil mi? Dur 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 dur. Tekerlekleri geçerken görmek istiyorum. Geri alalım, o yerden bir daha geçmek istiyorum. Geç abi, geç abi, geç abi. Hı, biri daha geldi. Gelme oğlum, gelme, geri geri geliyorum. Oo. Ulan kamyona bak, sanki arkada bir şey yokmuş gibi gidiyor ha. Şunu indireyim arkadaki dingilde ben. Abi çok iyi ya. Tekerleklerin sallanmasına baksanıza. Bu da iyi yani arkadaşlar. Lan burada da elimden kaçıyor direksiyon. <laughs> Dediğim gibi hani devam etmesini istiyorsanız da seri olarak gelir arkadaşlar. Lan lan dur lan lan dur. Akslar. Ne olmuş akslara? Neyse. Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.